Bismillahirrahmanirrahim. 18. Mertebe-i Nuriye. Zaten bir de 19 var. Ayet-el Kübra'dan 18. Mertebe-i Nuriye'mize devam ediyoruz. Sonra bir fakir insana değil, fani ve muvakkat bir tarlayı, bir haneyi, belki koca kainatı ve dünya kadar bir mülkü baki kazandıran ve bir fani adama ebedi bir hayatın levazımatını bulduran ve ecelin dar ağacını bekleyen bir biçareyi idam-ı ebediden kurtaran ve saadet-i sermediyenin hazinesini açan, en kıymetdar sermaye-i insaniyenin iman olduğunu bilen mezkür misafir ve hayat yolcusu kendi nefsine dedi ki, haydi ileri, imanın hadsiz mertebelerinden bir mertebe daha kazanmak için kainatın heyet-i mecmuasına müracaat edip o da ne diyor dinlemeliyiz. Erkanından ve eczasından aldığımız dersleri tekmil ve tenvir etmeliyiz diye Kur'an'dan aldığı geniş ve ihatalı bir dürbünle baktı, gördü. Şimdi bizim bu kainat gezen bir arkadaşımız var. Yavuz, sen yeni geldin. Tamam mı? Şimdi bu her tarafı geziyor Allah'ı bulmak için. Peygamberleri gezdi, evliyaları gezdi, denizleri gezdi, bulutları gezdi, yeri gezdi, göğü gezdi falan. Benden bir sürü şeyleri gezdi. Tamam mı? 17 tane kapı gezdik. 18. kapıdayız. Şimdi artık geze geze ne yaptı Fikret? Da artık bizim Erzurum tabiriyle teker dönmeye başladı.
Tanımaya başladı.
Lastik döndükçe ne yapar? Araba hareket etmeye başlar. Şimdi bunun kendi imanı artık diyor haydi ileri. Şimdi gidelim bir de kainatı gezelim. Bakalım ki kim nasıl anlatıyor. Ya. Bu kainat o kadar manidar ve muntazamdır ki mücessem bir, yani içinde bir ruh oluştu. Allah aşkı oluştu. Allah'a muhabbet oluştu. Artık Rabbini arıyor. Her neye bakarsa Allah'ı görmeye çalışıyor. İnsan öyle biliyor musunuz gençler? Yani bir alıştırdı mı kendin, hatta diyelim ki Beytullah Muhammed Emin'e baktığı zaman Allah'ı görüyor. <laughs> Muhammed Emin Beytullah'a baktım Allah'ı. Değil Beytullah, Allah seni ne güzel yaratmış. Öyle demiyor muyuz?
Hı hı.
Ya. Allah hepimiz güzel yaratmamış mı?
Evet.
Adam mesela tavuğa bakıyor, tavuğa bakıyor, et görüyor veya yumurta görüyor. Kimisi de tavuğa bakıyor, sanat görüyor. Her gün yumurta fabrikası. Yediği çöplerden Allah yumurta veriyor bize. Yedik çöplerden yumurta veriyor. Etine bakıyorsun zaten tavuk olmadan ne yedik? Şimdi tavuk olmazsa millet ne yer? Acından ölecek. Tavuktan çok millet hep tavuk. Ya. Bak yaratıyor Allah.
Yoktan halk ediyor. Acayip bir şey. Ya. İneğe baktığı zaman kimisi var et görüyor, süt görüyor, neyse. Derisine bakıyor, ayakkabı, kemer görüyor. Hani hep şey, kimisi de bakıyor, süte bak diyor, sütü kan ile fışkı arasından ayette var. O yani öğütülmemiş otlar, tam şey yapmamış, atılmamış otların arasından Allah süt veriyor, içiyoruz. Bugün bilim hele de onu anladığı yok. Düşünebiliyor musunuz? Ha Platin. Hele düşün. Şimdi inekten süt geliyor değil mi? Allah inekten süt veriyor. Süt ineğin karnında nasıl oluşuyor? Kan ile o öğütülmemiş yedikleri var ya, onların arasından çıkıyor. Bilim adamları bulamamışlar daha onu ya. Artık bu bakış geldi mi, bu derste inceleyen o arkadaşımız, o seyyah, o yolcu artık nereye baksa Allah'ı görmeye başlıyor. Dağa bakıyor Allah, güneşe bakıyor Allah. Allah, Allah, Allah. Bak tesbih eline almış. Ya. Allah o ruhtan bize nasip etsin her zaman. Öyle olmak lazım arkadaşlar. Su destisi o zaman nerede kırılır? Su yolunda kırılır. Allah derken ruhunu teslim eder. Kimisi de yallah der. Ruhunu teslim ederken yallah der. Birisini melekler alır götürür, öbürünü zebaniler götürür. Aradaki fark bu. İyiye iyi, kötüye kötü. Hel cezaul ihsani illel ihsan. İyiliğin karşılığı nedir? İyiliktir. Allah buyuruyor ayet-i kerime. Ya. Rahman suresinde geçiyor. İyilik edersen iyilik bulursun. Şimdi sen bu dünyada Allah'ı andın mı? Allah'ın isteklerini yerine getirirsen Allah seni boş bırakır mı? Ya bırakmaz. İnna Allah la yuhliful mi'ad. Allah sözünde geri dönmez. Söz verdiyse tamam, bitmiştir. Derse ki sen benim dediklerimi yaptın o ki fedhuli. Ya gir cennetimedir. Ya, halidine fiha, orada ebedi kal. Ne güzel. İşte asıl mutluluk orası. Dünyanın garabeti bitmiyor gençler. Yani ben bakıyorum bu yaşıma uğraş uğraş bitmiyor. Siz de şimdi yeni başladınız, uğraş uğraş bitmiyor. Geleceğin 50-60 dünyanın uğraş bitmeyecek yani, haberiniz olsun. Devam ediyoruz. <clears throat> Mücessem bir Kitab-ı Sübhani ve cismani bir Kur'an-ı Rabbani ve müzeyyen bir Saray-ı Semedani, bak kainata bakıyor ha, ve muntazam bir şehri Rahmani suretinde görüyor. Her şeyde Allah'ı görüyor. Her şeyde.
Müzeyyen, çok süslenmiş bir saray. Semadani. Allah'ın Samet isminden geliyor bak. Ve cismani bir Kur'an Rabbi. Tüm kainatı bir Kur'an olarak görüyor. Zaten Allah'ı anlatan üç külli marif var. Fikret. Bir, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İki, Kur'an. Üç, kainat. Kainat bir Kur'an gibi bir Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ama onun hal dilini anlayacaksın. Kuşların hal dilini anlayacaksın. Kuş kendi lisanına Allah diyor. Kedi kendi lisanına Allah diyor. Her şeyi Allah diyor ve Allah'ı anlatıyor. Nereye gidersen git, istersen Amerika'ya git, oradaki ağaç da Allah diyor. İstersen Afrika'ya git, istersen okyanusların hangisine gidersen git, bütün balıkların hepsi kendi lisanıyla ne diyorlar? Allah. Allah var ve bir ve tektir. Kainatı yaratan o Allah'tır diyor. Ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Şimdi mesela diyelim Yağız cennete gitti. Yavuz uçacaksan ha orada. Uçabileceksin. He ya. Uçacaksan hem de gaz parası da vermişsen ha, bedava uçsan. <laughs> Yani mazot alayım azı filan. Ama yemek yedin mi tamam. Gideceksin denizleri gezeceksin orada. Arkadaş nasıl da bir sahne ha. Sahne çok güzel ha. Aslında ileride çizen film senarist olursa böyle yapsın. Uçan bir adam başrolde denizlere gidiyor. Balinaların içini gezip çıkabiliyor. Yani balinaların, balıkların içinden de geçebiliyor. Denize girdiği zaman boğulmayacaksın ha.
Yüzgecin olacak.
Boğulmak yok. Denize girdin yüzgecin olacak. Denizden yukarıya çıktın, havaya geçtin, kanatların olacak. Yani kanat veya işte neyse artık. Yolda yürürsen ayakların olacak. Böyle bir denizleri gezersen, bütün balıkları gezersen. Şu an biliyorsunuz da okyanuslar ne kadar araştırıyorlar öyle de şey yapamadılar yani. Ulaşamıyorlar. Yani, acayip ya.
Çok derin.
Şimdi bu arkadaşımız da işte böyle görmeye başlamış. Kainatın her tarafında Allah'ı görebiliyor. Artık kalp gözü açıldı. Bir göz var, bir basar var, bir de basiret var. Akıl gözü. Bir de kalp gözü var. Kalp burada değil benim de. Bazen burada oluyor. Kalp gözü var. Her şeyi Allah canibinden bakıyor. Yani Gaburtu bizim arkadaş geliştirdi işini ha. Biz de ondan beraber inşallah gelişiyoruz da. O kitabın bütün sureleri, ayetleri ve kelimatları, hatta harfleri ve babları ve fasılları ve sayfaları ve satırları umumun her vakit manidarane mahvu ispatları ve hakimane tağyir ve tahvilleri icma ile bir alimi külli şeyin ve bir kadiri külli şeyin ve bir musannıfın her şeyde, her şeyi gören ve her şeyin her şeyiyle münasebeti bilen. Bak bak şimdi.
Burası çok güzel. Her şeyin her şeyiyle münasebetini bilen. Şimdi mesela diyelim ki sanayide çalışıyorsun. Kaportacısın mesela veyahut da motorcusun. Yani her firmanın motorunu yapamazsın. Sen bir firma veya bilemezsin iki firmanın motoruna uğraşırsın. Değil mi?
Evet.
Çünkü onda gelişmiyor. Şimdi Allah'a bak ya. Ne kadar mahluk yaratmışsa, o ne kadar her şey varsa o her şeyin her şeyinden ilgileniyor. Şimdi Fikret'i ele alalım. Fikret'in her şeyinden Allah ilgileniyor mu? Duyguları var, istekleri var, arzuları var, açlığı var, tokluğu var, hastalığı var, iyiliği var, ağrısı var, sızısı var, mutluluğu var. Hepsine Allah ilgileniyor mu? Ona göre de veriyor mu? Ya, nasıl güzel Rabbimiz var. Nasıl bizi de çok seviyor. Böyle bir Allah'a secde edilmez mi? Böyle bir Allah'a namaz kılınmaz mı? Böyle bir Allah'ın kitabı okunmaz mı? Kur'an okunmaz mı? Sevgiyle, muhabbetle, aşkla okunur değil mi? Ya. Çünkü o bizi bizden daha iyi biliyor ve bizi bizden daha çok seviyor. Dikkat etsenize. Ya şimdi mesela diyelim ki Yağız'ın isteklerini biliyor. Yağız istemeden Allah onu gönderiyor. Biliyor ki Yağız gece olduğu zaman yatacak, güneş götürüyor, geceye getiriyor. Gündüz olduğu zaman gündüze de ihtiyacı var. Geceye götürüyor, gündüzü getiriyor. Yaza ihtiyacı olduğu gibi kışa da ihtiyacı var. Yumurtaya ihtiyacı olduğu gibi ete de ihtiyacı var. Elmaya ihtiyacı olduğu zaman gibi armuta da üzüme de ihtiyacı var. Sen hiç diyor musun ki efendim biliyor muydun ki? Yok, ama Allah onların hepsini senin için halk etti, yarattı. Allah demek ki seni senden daha iyi biliyor. Seni senden daha çok görüyor ve seni senden daha çok seviyor. Ama dikkat edin arkadaşlar, biz bizi kendimizden iyi bilmiyoruz ve kendimizi de çok sevmiyoruz. Seviyoruz diyoruz da kandırıyoruz. Zayi ediyoruz hep kendimizi. Ben kendi nefsime diyorum. Günahlarımız, hatalarımız, bir sürü mesele kendimizi zayi ediyoruz. Aynamızı kirletiyoruz. Tövbe istiğfarla onu sileceğiz, temizleyeceğiz değil mi? Yok. Karamsarlık da yok. Onu da diyeyim ha. Karamsarlık yok. Yani ayna kirlendiğini ne yaparsın? Silersin. Bu sefer kendini net görmeye başlarsın. Silmek ne olur? Üç tane bizim neydi? Resetleme makinemiz vardı. Bir, tövbe, namaz ve Kur'an.
Tövbe, namaz.
Üçünü. Günlük bunları yaptığımız zaman telefon nasıl şarj oluyorsa biz de temizlenip şarj oluyoruz işte. O zaman mutlu oluyorsun. Her şeyde her şeyi gören, bu da çok önemli. Buraya geçtik. Her şeyde her şeyi de görüyor Allah. Yani şimdi mesela ustaya gidiyorsun, usta bakıyor. Bir doktor mesela gidiyorsun, bir hastalığa bakıyor. Birisi görüyor, birisi göremiyor. Tam fark edemiyor. Bir dalda ama. Allah her dalda her şeyi görebiliyor.
Hem maddi hem manevi. Ve ihtiyacın ne olduğunu da biliyor, ona göre de gönderiyor. Aman yarabbi. Bak, her şeyde, kelime çok güzel ya. Her şeyde her şeyi gören. Her şeyde ya. Karıncadan tut, sinekten tut, semekten tut. Uzaydaki bütün mahluklara varana kadar her şeyde her şeyi gören kim? Yazın mesela, bu çok hoş. Her şeyde her şeyi gören. Kim? Allah. Hemen her şeyin her şeyle münasebetini bilen. Allah. Bak bir de çok önemli. Şimdi Ahmet'in neye ihtiyacı olduğunu, neyle münasebeti olduğunu da biliyor Allah. Ve ona göre yaratıyor. Rabbim sen ne kadar büyüksen. Sen nelere kadirsen. Sen bizi ne kadar çok seversin. Ya. Yani ihtiyacımız çok arkadaşlar. Şimdi sevmeye ihtiyacımız var, sevilmeye ihtiyacımız var, gezmeye ihtiyacımız var, dinlemeye ihtiyacımız var, değil mi? Arkadaşlığa ihtiyacımız var, dostluğa ihtiyacımız var, top oynamaya ihtiyacımız var, var mı?
Var.
Ne bileyim yani. Spora ihtiyacımız var herkesin. Kimisi pimpon oynamayı sever, kimisi efendime söyleyeyim futbol, kimisi de işte basketbol. Bak herkesin her ihtiyacı var, ona göre de bir çeşitlilik var. Ve bunları yaratan kim? Allah. Şimdi düşünün. Haşa bir Allah olmasaydı Türkiye'deki futbolun oynanma şekliyle Amerika'daki futbolun oynanma şekli aynı olur muydu? Olmazdı çocuklar. Çünkü insanların hepsini yaratan Allah ise insanlar hep beraber aynı şeye karar veriyorlar. Dikkat edin. Bak oradan bile bakabilirsiniz. Ne? Bir tek zat Allah. Bir fabrika. Her şeyde dikkat edin. İnsanların tercih ettiği noktalara bakın. Bir ölçü var. Çünkü fabrikaları bir. Evet. Riayet eden bir Nakkaş-ı Zülcelal'in ve bir Katib-i Zülkemal'in vücudunu ve mevcudiyetini bilbedahe ifade ettikleri gibi bütün erkan ve envaıyla ve ecza ve cüziyatıyla ve sekeneleri ve müştemilatıyla, varidat ve masarifatıyla ve onlarda maslahatkârane tebdilleriyle ve hikmet perverane tecditleriyle bir ittifak, hadsiz bir kudret ve nihayetsiz bir hikmetle iş gören âli bir ustanın ve misilsiz bir saniyin mevcudiyetini ve vahdetini bildiriyorlar.
İş gören adi bir ustanın ve misilsiz bir saniyin mevcudiyetini ve vahdetini bildiriyorlar. Yani kainattaki her şeye bakıyor bu arkadaşımız. Bakıyor ki öyle bir usta eli var ki sonsuz bir usta. En büyük usta kim? Allah. En büyük sanatkar kim?
Allah.
Kudreti sonsuz bir zatın bir eli değiyor oraya. Yani böyle el değil de somutlaştırmıyorum. Allah'ın orada sanatı icra ediliyor. Allah sanatını icra ediyor. Acayip bir şey ya. Sineklerde, kara sineklerde herhalde 8 tane değil mi? 8 tane göz 400 bin tane mercek mi? Öyle bir şey var. Ya da 4 göz 8, yok 8 göz 400 bin mercek. Ben okumuştum. Kelebeklerde 12 bin mercek mi dedi ne? Onu da bir şey yaptım. Okudum internetten. O TÜBİTAK için bir çalışma vardı. Dedim ya Rabbi ya Resulallah ya. Ya çocuklar düşünsene, biz 2 tane merceği yapana kadar anamız dedemiz ağlıyor. 800 400 bin mercek. Bu nasıl bir sanat? Ne Abdullah? Ya. Bizim gözümüz 500 küsür megapikselinden bakıyor. Bütün renkleri algılıyor. Ben telefon aldım var ya, ne oldu? 50 megapiksel mi benden neyse işte. Ama var ya senin gözün 500 bilmem ne kadar megapikseli görüyor. Yaratmış bak. Doğduğundan beri kullanıyorsun. Eskiyor mu? Yok. Her sene de yenileniyoruz. Bak şimdi. Beytullah geçen seneki Beytullah değil. İnsan vücudu gençler her sene tam bir sene içerisinde tamamen yenileniyor Fikret. 6 ayda yarısı, geri kalan 6 ayda geri kalan yarısı tamamlanıyor. Hücrelerin hepsi yenileniyor. Yalnız geçen seneki sen sen değilsin. Fikret, geçen seneki sen sen değilsin. Allah seni böyle yaratıyor. Ya. Mesela Gaburtu Muhammed Emin ağabeyiz 11. sınıf 9'a geldiğindeki zamandan şimdiki ben bile fark ederim. Sen sen değilsin. Ya. İnsan her sene değişiyor. Gözün de yenileniyor. Merceki mürceki hepsi bak yerli yerinde değil mi? Ya. Allah işte. Haberin var mı? Haberimiz var mı?
Yok.
Ahmet haber var mı? Yok. Yenileniyoruz.
Ya. Durmadan yenileniyoruz. Allah bizi bak ne kadar seviyor. Bir arıza vermiyor. Tırnak uçlarına varana kadar ya hepsini yenileniyor. Allah seni ne kadar çok seviyor. Böyle Allah da anca işte ne yapılır? Teşekkür edilir. En büyük teşekkürümüz neydi? Namaz. Namaz. Şükür, namaz. En büyük usta değil mi? Oraya Evet. Ve kainat azametine münasip iki büyük ve geniş hakikatin şehadetleri kainatın bu büyük şehadetini ispat ediyorlar. Şimdi birinci hakikat ve ikinci hakikatimiz var arkadaşlar. Diyorum ki birinci hakikat bir dahaki hafta, ikinci hakikat ondan sonraki hafta okuyalım. Ondan sonra bitirelim değil mi? Öyle yapalım.
Evet.
Tamam. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.